Bırak Deli Haydar, bırak be kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin, sana ne? Gönül veren gitsin versin, sana ne? Haydut vursun, arsız yesin, sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler? Nerede şimdi sefasını sürenler? Ne götürdü kucağına girenler? Bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur, tesbih tanesi farz et. Hepsi de senindir otuz üç adet. Bırak kalsın orada, hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın. Sana göre lokma değil ki yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın. Üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme, kal desem kalamazsın ki. Ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak, satmak, tapu, senet, nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak. Beş para etmezdi bizler olmasak. Kısmen gözyaşı kan, kısmen kir pasak. Yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya.
Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık. Yarını karanlık, dünü karanlık. Kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi, özelliği yok demem. Nakış nakış güzelliği yok demem. İki günde kaçar gider, çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek. Yolcunun azığı belinde gerek. İnsanlar insanlık halinde gerek. Mest olup sızmaya değmez bu dünya. Bilesin ha canım Haydar bilesin. Seni bekler soğuk mezar bilesin. Ebediyet ötede var bilesin. Tek satır yazmaya değmez bu dünya. Değmez bu dünya.